İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve karizmatik oyuncu Kadir Doğulu'dan ve güzeller güzeli başarılı oyuncu Neslihan Atagül'den yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri hemen kanalımda sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar, bu güzel çiftin anında güzel fotolarından haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.